Start verildi ve 9 Eylül koşusu başladı sevgili izleyiciler. 2 numaralı HFD Hefes kulvarından çıkmadı. 2 numaralı HFD Hefes yarışa başlamadı. Liderliği Patrick Wilding aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 6 numaralı DAPPER MAN peşinde soluklandı. Hemen içeride 5 numaralı Win For You üçüncülükte. 2 boy kadar geride 4 numaralı Warden Cliff dördüncülükte gidiyor. 4 boy kadar geride Kayı Bey, onun 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Catch the Star sırasıyla Safkanlar 1400 metre start yerine ulaşmak üzere. 7 numaralı Patrick Wilding bir boy farklı lider. 6 numaralı DAPPER MAN takipte. Sağrısında üçüncülükte 5 numaralı Win For You var. 2 boy kadar geride 4 numaralı Warden Cliff beklemede. 4 boy kadar geride 3 numaralı Kayı Bey, onun 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Catch the Star sırasıyla 1200 metre start yeri bu sıralamayla geçildi. 7 numaralı Patrick Wilding kaçmayı sürdürüyor. 6 numaralı DAPPER MAN kovalamada. Yarım boy kadar geride 5 numaralı Win For You üçüncülükte. 1 boy kadar geriye geldi 4 numaralı Warden Cliff. 4 boy kadar geride Kayı Bey uzak farkla geride kaldı. 1 numaralı Catch the Stars. Safkanlar son 800 metreye girmek üzere. 7 numaralı Patrick Wilding lider. 6 numaralı DAPPER MAN yine takipte ikincilikte. 2 boy kadar geriye üçüncülüğe sokuldu Warden Cliff. 3 boy kadar geride 5 numaralı Win For You hemen dışında soluklandı Kayı Bey'i. Son 600 metreye girilmek üzere 7 numaralı Patrick Wilding liderliğini korumaya çalışıyor. 6 numaralı DAPPER MAN baskıyı arttırdı. Viraj üzerinde liderliği aldı. İkinciliğe de 4 numaralı Warden Cliff sokuldu ve viraj dönüldü. 6 numaralı DAPPER MAN son 400 metreye bir boy farklı önde giriyor. İçeriden 4 numaralı Warden Cliff'in en dış kulvardan Kayı Bey'in atakları var. 6 numaralı DAPPER MAN lider. İçeriden Warden Cliff gelmeye çalışıyor. DAPPER MAN lider. Warden Cliff Dapperman'i yakalamaya çalışıyor. Son 200'e girildi. 6 numaralı DAPPER MAN Warden Cliff'ten yavaş yavaş ayrılmaya başladı. Fotoya emin adımlarla ilerliyor 6 numaralı DAPPER MAN 9 Eylül koşusunu kazanıyor. 4 numaralı Warden Cliff ikinci, 3 numaralı Kayı Bey üçüncü, 7 numaralı Patrick Wilding dördüncü, 1 numaralı Catch the Stars'ta yarıştan 5. olarak ayrıldı. 6 numaralı DAPPER MAN Özcan Yıldırım'la açık grup 3 mücadele 9 Eylül koşusunu kazandı.